Resulullah tavafta haber geliyor. Ey Allah'ın Resulü Hatice'nin son nefesini vermek üzere koştu. Resulullah paşana eve geliyor. Bakıyor ki Hatice annemiz zekaratta. Hemen sedire geçiyor, başını kaldırıyor, dizinin üstüne koyuyor ve Hatice annemizin saçlarını okşayarak gözyaşları Resulullah'ın Hatice annemizin yüzüne donluyor. Ey Hatice'm diyor bana hakkını helal et. Seninle evlendiğinde Mekke'nin en zengin kadınıydım. Şimdi gıdasızlıktan, açlıktan bir çadırda son nefesini veriyorsun. Ey Hatice'm bana hakkını helal et diyor. Hatice annemiz şöyle diyor. Sana hakkım helal olsun ama senden iki şey istiyorum. Resulullah diyor ki ne istiyorsun? Sana canım feda olsun. Hani sana vahiy geldiğinde, Cebrail geldiğinde üzerinde yeşil bir avam var ya onu bana keten yapar mısın? Beni ona sarar mısın? Resulullah tam üzerindeki abayı çıkaracak. Cebrail aleyhisselam elinde kefenle geliyor. Ey Allah'ın Resulü Hatice'nin kefenini Allah gönderdi diyor. Ne diyor ikinci isteğim. Hatırlıyor musun vahiy geldiğinde kapıya dayanmıştın. Sen beluni, sen beluni. Beni örtün demiştin. Şimdi ben sana söylüyorum ey Allah'ın Resulü. Beni kabre sen koy. Üzerime toprağı sen at. Sen beluni, sen beluni ya Resulallah diyor.